iki, üç. Bırak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere oyuncak ördekten araba yapacağız. Bunun için dört tane pet şişenin kapaklarını teker olarak kullanacağız. iki tane çubuk lazım. Bir tane drone motoru lazım. Bir iki tane pilimiz, bir tane de anahtarımız bize lazım olacak. Öncelikle buradan ve buradan iki tane delik açacağız karşılıklı olarak ve buralara tekerlerimizi takacağız. Alt kısımdan tekerlerimizin geçeceği deliğimizi açmamız gerekiyor. Evet, oyuncak ördeğimize tekerlerimizi taktık. Bu tekerleri de tabi sağlamlaştırmak için buradan silikonlamamız gerekiyor. Evet, yapmış olduğumuz arabaları birazdan yarıştıracağız. Ee, bir tanesi balonla çalışıyor. Bir tanesi de drone motoruyla çalışıyor. Hepsini kendimiz yaptık. Bakalım e, bu yarışmayı kim kazanacak? Şimdi üçe kadar sayıyorum. bir, iki, üç. Bırak. Evet. Evet, yapmış olduğumuz oyuncak hem karada hem de suda gidiyor. Şu anda kabımıza suyumuzu doldurduk ve bırakalım. Amfibik bir oyuncak oldu. Hem suda hem karada gidiyor. Evet, şu anda suyun içerisine bıraktık.